Kaldırıma sirke döktüm, Alman devleti peşime düştü. Yabani otları yok edeceğim derken başına elli bin euroluk bela alabilirsin. Sirke sonuçta doğal değil mi? Ama işte Almanya başka bir seviye. Ne demişler? Sag mir, dass du in Deutschland lebst, um zu sagen, dass du in Deutschland lebst. Almanya'da çevre koruma çok ciddiye alınıyor. Pflanzenschutzgesetz, yani bitki koruma yasası. Bu yasa diyor ki taşla kaplı açık alanlarda işte kaldırım, garaj, giriş, otopark gibi herhangi bir bitkiyi öldürücü madde kullanmak yasaktır. Burada sirke doğal ama zararlı olabilecek madde sayılıyor. Çünkü yağmur yağınca sirke kanalizasyona karışıp yeraltı sularına ve ekosistemi bozabiliyor. Denetim olursa ya da biri şikayet ederse sana mektup gelebilir. Ceza miktarı da onların insafına kalmış. Genelde yüz üç yüz euro arası ama bazı örnekler var, elli bin euro bile kesilmiş. Peki sadece sirke mi yasak? Hayır. Sirke, tuz, kaynar su gibi ev yapımı doğal çözümler de bu kapsama giriyor. Yani sadece kimyasallarla değil, senin anne usulü çözümün de riskli.